Dünyanın tadını Bodrum'da çıkarmaya devam ediyoruz. Şu anda Bodrum'da kalmış olduğumuz otelimizdeyiz. Otelimizde kişiye özel villalar var. Bu villa da bize ait. Özel havuzlu villamız.
Evet.
Villanın bahçesinde özel şefimiz bize yemekler yapacak. Bodrum'un yöresel yemeklerini yapacak. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz bu arada. Ben Hasan Usta, Alya Sierra'nın aşçıbaşı şefiyim. Size enginar dolma, zeytinyağı dolmasını yapacağız.
Zeytinyağlı enginar dolması yapacağız.
Enginar dolmasını yapacağız. Aynen.
Hasan Usta'yla.
Aynen. Bir
Karşımızda deniz.
Bodrum deniz manzarası.
Bodrum Denizi, Ege Denizi. Çok güzel bir manzara. Arkamızda villamız, önümüzde lezzetlerimiz. Malzemeleri ne ustam?
Malzemelerimiz enginar. E, içi alınmış, temizlenmiş, limonlanmış.
Oh.
E, onlar tabii yıkanacak. E, bir on dakika falan ovalacak. Ondan sonra yıkanacak. İçine havuç, patates, soğan, arpacık soğan, bezelye ve limon.
Bezelye haşlanmış değil mi?
Haşlanmış bezelyemiz.
Limon.
Limon, ondan sonra dereotu saplarıyla onu pişiriyoruz. En son sunduğumuz zaman da dereotuyla servise sunacağız onu size efendim.
Malzemeler bunlar.
Malzemelerimiz bunlar, evet.
Hızlıca başlayalım.
Tabii.
Enginar dolması tadına bakalım. Havuçların ve patateslerin öncelikle kabuklarını güzelce soydu Hasan Ustam. Bodrum, Muğla mutfağı genelde zeytinyağlılarıyla ünlü.
Patates de hazır. Aynen. Şimdi soğanımızı küp küp doğruyoruz.
Doğrayalım ustam.
Arpacık soğanımızı ikiye bölüyoruz. Daha tat vermesi için. Samsamızı doğruyoruz. İnce ince. Samsamız da hazır. Şimdi sıra geldi patates ve havucumuza.
Patatesleri de küp küp doğruyoruz. Küçük küçük.
Küp küp doğruyoruz, evet. Kuşbaşı gibi bir şey. Daha küçüğünü. Patatesimizi
Şimdi havucumuzu doğruyoruz aynı şekilde küçük küp küp.
küp küp doğruyoruz onu da.
Havuçları doğradık. Küp küp.
Şimdi enginar için bütün malzememiz hazır. Limonumuzu kesiyoruz. Tıraş şekli. Limonumuz da hazır. Şimdi sıra geldi enginarın dolmalarını doldurmaya.
Nasıl dolduracağız? Çok merak ediyorum.
Şimdi ben bunu enginarın içine alınmış, temizlenmiş.
Evet, temizlenmiş. Kabukları soyulmuş.
Dolma, evet, dolmalık şeyine gelmiş.
İçe alınmış.
Ben bunları bir birkaç dakika ufalamam lazım limon suyuyla.
Neden?
E, rengi solmasın diye, siyahlaşmasın diye. E, bunu limonla bir iki dakika ovalamam lazım. Ondan sonra yıkayıp e, dolmamızı içini dolduracağız.
Gördüğünüz gibi ustam limonla ovalıyor.
Hem yumuşak olması için, hem tatlı olması için, hem de siyahlaşmaması için.
Limon suyuyla. Enginar çok faydalı.
Bizim zaten yemekler hep sağlıklı, hep ağırlık zeytinyağlı.
Muğla mutfağı.
Muğla mutfağı, evet. Şu bunu bir yıkayacağız abi. Bir e, limon ekşisi gitmesi için bir yıkayacağım onu. Ondan sonra dolmayı doldurmaya başlayacağız.
Suyun içine alıyoruz. Tenceremize yerleştiriyoruz. Şöyle dört kişilik bir enginar zeytinyağı dolmasını yapacağız. Ee, önce bir soğanı koyacağız. Eşit şekilde hepsini teker teker. Ondan sonra sarımsağımızı koyuyoruz. Doğranmış yine kuşbaşı sarımsaklarımızı koyuyoruz. Eşit şekilde sarımsağımızı da koyduk. Şimdi havuç, havuçlarımızı koyuyoruz.
Çok güzel bir görüntüsü oluştu.
Rengarenk tabii.
Rengarenk.
<laughs> Bir de el tadı var. Usta farkı var.
Tabii ki.
Sıra geldi patatesimize. Patatesimizi de atıyoruz üstlerine. Patatesimiz de tamam. Sıra bezelyemizde.
Önceden haşlanmış bezelyeler.
Haşlanmış bezelyemiz hazır. Beze, bezelye serpeceğiz. Bezelyemizi de serptik. Şimdi buna bir dereotu saplarını atacağız üstüne.
Dereotun saplarını.
Dere, tabi sapları pişirmek için en son dereotu sapı atacağız üstüne. Tat vermesi için dereotu sapı atıyoruz. Ne yapıyoruz?
Baştan sona sağlıklı.
Sıra tuzumuza geldi. Az bir şey tuz serpeceğiz. Sıra geldi zeytinyağımıza. Sızma zeytinyağı bu. Bir çay bardağı.
Bodrum'un meşhur zeytinyağı.
Bodrum'un zeytinyağı meşhur böyle. Bir çay bardağı.
Altın gibi.
Dolmaların üstüne gezdireceğiz.
Of of. Bol zeytinyağlı.
Bir bardak daha veriyoruz. Çay bardağı, iki bardak yani. Zeytinyağı sızma. Dört bardak da su vereceğiz buna.
dört çay bardağı.
Dört çay bardağı da su vereceğiz. Ondan sonra limonları atıyoruz. Ekşi olması için.
Çok güzel bir görüntü çıktı ustam yaparken. Ben de bir fotoğraf çekeceğim ve Instagram'da paylaşacağım.
Evet.
Instagram takipçilerimizle.
Enginarımız şu anda hazır. Ateşe vereceğiz. Ocağımıza vereceğiz.
Ateşe vermeden bir fotoğraf çekeyim ustam. Şöyle.
Ee, tabii buyurun.
Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'da Dünyanın Tadı. Hemen Instagram'da da paylaşıyorum bu güzel görüntüleri.
Enginar dolması. Bu yarım saat e, ateşte durması lazım. Kısık bir ateşte. Yarım saat pişecek. otuz dakikada enginarımız tabii hemen ocağımıza koyuyoruz.
Hemen koyalım ocağımıza. Yarım saat pişecek.
Yarım saat burada pişecek bu.
Bu şekilde yarım saat pişe dursun. Biz de Bodrum'un kalmış olduğumuz otelin villamızı tadını çıkaralım.
Evet. İkinci. Aynen.
Enginarlarımız pişmelik oldu ustam. Çok da güzel koktu.
Evet.
Ustam da dereotlarını doğruyor bu arada.
Evet. Evet, dereotunu doğradık.
Tamam. Hoş geldin oğlum.
Şimdi
Aa tamam, bunu giyeceğim şimdi. Yakupcan da kamera arkasından bana tişört getirmiş ustam.
şimdi tadına bakacağız. Evet.
Bak dünya bana hediye almış Yakupcan bunu.
Çok. Evet Yakupcan hoş geldin.
Gelmiş geçmiş dünyanın en iyi babası diyor ustam. Bak İngilizce.
Evet, çok güzel. <laughs>
Best
Bak benden öyle diyor.
Süper. Süper Yakup, Yakupcan bir Enginar dolmamız pişmiştir.
Best dad ever. Yakupcan'ın hediyesi. Babalar günü hediyesi.
Öyle mi?
Çok teşekkürler Yakupcan.
Çok güzel.
Ye.
Tamam giyeceğim.
Hadi ye, işte ye.
Üstüme mi giyeyim? Seni mi kıracağım Yakupcan? Hemen giyiyorum. Nasıl oldu Özlem? Yakupcan'ın babalar günü hediyesi. Dünyanın en iyi babası yazıyor. <laughs> Gelmiş geçmiş.
Evet, evet. Hak ediyorsunuz. Güzel bir.
Çok sağ olun. Ustam çok güzel kokuyor.
Şimdi enginar dolmamız evet pişmiştir.
Görüntü şahane. Ne diyorsunuz?
Şu anda servise sunabiliriz.
Hemen sunalım.
Siz, biz hazırız yani. Siz hazırız tabii.
Tadına bakalım. Üzerine dereotu.
Dereotu, canlı canlı dereotu atıyoruz.
Of of of. Ustam çok güzel oldu. Tadına bakalım diyorum artık.
Servise hazır. Tabii tabii. Tadına bakın, yalnız sıcak.
Sıcak.
Biraz dikkat edelim.
Sıcak ama çok da güzel kokuyor. Çok da güzel gözüküyor.
Ağzımız yanmasın.
Yansak da yerim, yanmasak da yerim diyorum.
Evet, canlı dereotu atıyoruz. En son servis sunarken dereotumuzu alıyoruz.
Yakupcan sen mi bakacaksın önce? Önce Yakupcan baksın.
Yakupcan yalnız sıcak.
Üfleyelim.
Evet.
Sanki de pita.
Üfledim Yakupcan. Nasıl?
Yakupcan afiyet olsun.
Yakupcan çok sevdi.
Güzel mi Yakupcan?
Şimdi ben bakıyorum.
Beğendim, tamam Yakupcan. Afiyet olsun.
Ama eşe.
Güzel mi?
Ekşi. Çok güzel.
Güzel de eşe.
Çok güzel bir ekşisi var ustam.
Heh. O ekşisi zeytinyağının özelliğidir. Afiyet olsun.
Çok güzel bir ekşisi var. Koymuş olduğunuz sebzeler çok yakışmış.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Dereotu ekstra yakışmış.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Ben bayıldım.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Bu güzel manzaraya karşı enginar dolmasını bitirmeden bir yere gitmem diyorum.
Evet, afiyet olsun. Lütfen, tabii sizler için yaptık.
Dünyanın tadını Bodrum'da çıkarmaya devam ediyoruz. Enginar dolmasıyla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.